Mutlu günler sevgili seyirciler. Bir Türkiye'nin Seçimi iki bin on beş yayınıyla daha huzurlarınızdayız. İşte seçime, yani milli iradenin tecellisine şunu şurasında kaldı azıcık bir zaman. Türkiye'nin Seçimi iki bin on beşte farklı siyasi partilerden farklı siyasi profilleri ekranlarınıza getirerek yedi Haziran sonrası Türkiye için ne vaat ediyorlar sorusuna cevap bulmaya çalışıyoruz sizler adına. Bugün de öyle yapacağız. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili adayı Sayın İlhan Kesici, Türkiye'nin Seçimi iki bin on beşte bugün yayın konuğum. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir zamanlar zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekilliği e, ara ve tekrar Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekilliği adaylığı. Ne oldu, ne değişti?
E, bir ara ara verilmiş oldu. <laughs> Ara verilmiş oldu. iki bin yedi. Daha önce benim bir de Anavatan Partisi milletvekilliğim var. bin dokuz yüz doksan beş bin dokuz yüz doksan dokuz.
Evet.
Sonra epey bir ara var. iki bin yedide Deniz Baykal Bey'in e, genel başkanlığında, Deniz Bey'in davetiyle o zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nde iki bin yedi iki bin on bir milletvekilliğimiz var. Sonra bir dönem yine böyle bir ara verdik. E, bu sefer Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Bey'in davetiyle e, iki bin on beş Allah nasip ederse işte bu tekrar milletvekilliği yarışına girmiş olduk.
Peki, hayırlı olsun.
Hakkımızda hayırlısı olur inşallah diye bakıyorum.
Hayırlı olsun. Şimdi e, sizin davetiniz, e, ekonomi kurmaylarına yapılan davet, beyannamede daha çok ekonomi merkezli bir e, altı çizilen beyanname. Ne oldu C H P'de? Yani ne değişti? Biz eskiden daha çok alışıktık C H P için Cumhuriyet değerlerinin altının çizilmesine. Cumhuriyet değerleri yerine mi geldi? Daha çok ekonomik sıkıntılar başladığı için mi, yoksa başka bir gerekçeyle mi?
Evet, yani Cumhuriyet değerleri, Cumhuriyet değerleri netice itibariyle onlar da e, bazen farklı yorumlar falan oluyor herhalde yani, ama Cumhuriyet değerleri, Cumhuriyet değerleri, yani onların kaçtığı, göçtüğü falan yok. Zarar ziyan gördüğü göreceği de yok. Yani şimdiye kadar bazı şeyler filvaki oldu ama neticede gittikçe ne kadar sağlam olduğu, doğru kurulduğu, iyi kurulduğu bu devletin gittikçe belli oluyor.
Ama bir süre Cumhuriyet Halk Partisi'nin AK Parti iktidarına hep bu değerler üzerinden eleştiriler gelmişti.
Evet, o öyle oluyor. Bazen stratejiler onun üstüne kuruluyor. Ekonomi e, muhtemelen daha doğru bir strateji. Daha doğrusu yani e, netice itibariyle bir siyasi iktidarın ömrü dört yıldır. Ortalama dört yıla göre programlanır. O, onun o siyasi iktidarın görevi o dört yıl içerisinde, özellikle o dört yıl içerisinde geleceğe de kurmak, geleceğin altyapısını hazırlamak da vardır ama hı hı. halkını mutlu, mesut, bahtiyar etmek. Amerikan başkanlarının seçiminde, yani Amerikan başkanlığının ettiği yeminde, İngilizce küçük bir kelime bağışlarsanız onu İngilizce olarak filan söylemiş olayım. Pursuit of happiness diyor. Ben, benim görevim, Amerikan başkanı İncil'in üstünde yemin ediyor. Bir sol eli İncil'in üstünde, onların inancına göre, sağ eli kalbinin üstünde olmak üzere yemin merasimi öyledir. Efendim, diyor ki benim işim Amerikan halkını mutlu etmektir.
Yani bu mutlu etmenin en önemli yolu onu zenginleştirmektir. Yani günlük hayatında zenginleştirecek, e, iktisadi politikalar itibariyle zenginleştirecek vesaire. Şimdi bu dönem e, iki tane şey bir araya geldi ekonomi bakımından, öyle tahmin ediyorum. AK Parti'nin, bizim arkadaşlarımız veya muhalefet A K P demeyi seviyor. AK Partililer de bize A K P demeyin, AK Parti deyin falan diyorlar. Ben de hiç aldırış etmiyorum, AK Parti diyorum yani. Çünkü netice itibariyle rakamları ben söyleyince ister AK Parti deyiniz ister A K P deyiniz bir farkı yok. AK Parti son sekiz senesinde çok düşük bir performans gösterdi. Yani son on iki yılın ortalama büyüme hızı bakılırsa yüzde dört onda yedidir. Bu Cumhuriyet tarihinin düşük bir hızıdır. Yani mesela bin dokuz yüz kırk altıdan iki bin ikiye kadar çok partili rejimi alırsak eğer, Atatürk dönemini de alırsak daha da büyük ama biz çok partili rejim diyelim. İkinci Dünya Savaşı bitti. Çok partili rejim başladı. Biz anında çok partili rejime geçtik yani. Evet, bin dokuz yüz kırk altıdan iki bin ikiye kadar elli yedi yıl vardır. Bu elli yedi yılın içerisinde İkinci Dünya Savaşı'nın olumsuz etkileri var. Artçı etkileri var. bin dokuz yüz altmış ihtilali var, bin dokuz yüz yetmiş bir askeri darbesi var, bin dokuz yüz seksen ihtilali var, bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı ve o münasebette Türkiye'ye konulmuş olan ekonomik ambargo var. Efendim, bin dokuz yüz doksan dört kriz var, bin dokuz yüz doksan dokuz deprem var, iki bin bir büyük ekonomik kriz var. Asıl AK Parti iş başına getiren ekonomik darbe. Bütün bu elli yedi yılın ortalaması Veyis Bey yüzde beş onda birdir. İyi mi kötü mü? AK Parti ile mukayese edelim. AK Parti'nin iki bin üç iki bin on dört dönemi yüzde dört onda yedidir. Yani kalkınma hızı. Yıllık ortalama kalkınma hızı. Son sekiz yılında AK Parti'nin bu hız yüzde üç onda üçe düştü. Yani dört onda yedinin <laughs> altına indi. Halbuki bu son sekiz yılı ustalık dönemi değil mi? Yani Cumhurbaşkanı AK Parti'den, Başbakan AK Parti'den, Meclis Başkanı AK Parti'den, Bakanlar Kurulu, parlamentoda neredeyse anayasayı değiştirebilecek çoğunlukta bir AK Parti var. Ezici bir şey. Ama yüzde üç onda üç. Bir daha gel, son üç yıla gelelim. Bu sene iki nokta dokuz, geçen sene dört birdi, iki bin on ikide iki onda birdi büyüme hızı. Artık ikiler seviyesine geldi. Yani dörtlerle başladılar, üçlere indiler, şimdi ikiler. iki bin on beş içinde bulunduğumuz yıl, ben katiyetle ifade ediyorum ki yüzde ikinin altında olacak bu gidişle yani.
Tamam. Ben bu sizi açmak için bir şey daha ekleyeyim.
Böyle olunca, e, tabii.
Bu büyümeyi filan AK Partililerle konuştuğum zaman siz de AK Parti'yi niye AK Parti ile mukayese ediyorsunuz onu da merak ettim. İkinci bir soru olarak şu, onu sorduğumuz zaman bölgesel gelişmeler, Rusya'daki kriz, dolardaki gelişme e, ve e, Avrupa ülkeleriyle mukayese edildiğinde bizim büyümemiz daha fazla diyorlar. Konuyu böyle çok teknik bir yere boğmak istemiyorum ama niye AK Parti'yi AK Parti ile mukayese ediyorsunuz?
Hayır, AK Parti'yi önce şeyle mukayese ettim. Yani bin dokuz yüz kırk altı iki bin iki ile, ondan düşük.
Demo, AK Parti dönemine benzeyen tek parti dönemleri de var bizde. Demokrat Parti elli altmış, yüzde altı onda üç. Ondan düşük. Adalet Partisi var altmış beş yetmiş bir tek parti, yüzde beş onda dokuz. Ondan düşük. Rahmetli Özal var bin dokuz yüz seksen üç seksen dokuz, dört onda dokuz, ondan düşük. İlk üç plan dönemimiz var bizim bin dokuz yüz altmış üç bin dokuz yüz yetmiş yedi. İçinde yine deminki saydığımız şeyler var. bin dokuz yüz altmış üçte rahmetli İsmet Paşa'nın başbakanlığındaki koalisyon hükümeti var. Adalet Partisi'nin tek başına hükümeti var. C H P M S P koalisyon hükümeti var. bin dokuz yüz yetmiş bir ortalığı dağıtan darbe var. bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş beş C H P M S P hükümeti var. yetmiş beş yetmiş yedi e, Milliyetçi Cephe hükümetleri var.
Peki.
Bu, bu da beş onda dokuz. Yani hangisini alırsak alalım AK Parti dönemi bunlardan düşük.
Tamam, siz bu anlamda ülkeyi büyütmek için mi aday oldunuz?
Tabii mesela şimdi böyle olunca şeyin bu seçimin ana temasının ekonomi olması lazım bu bakımdan.
Anlaşıldı. Peki.
İki, Kemal Kılıçdaroğlu Bey'in müktesebatı, yani halk netice itibariyle partileri seçiyor, programları seçiyor, kadrolara falan da bakıyor ama netice itibariyle asıl başbakan seçiyor. Yani benim içinde bulunduğum durumu hangi kime emanet edeyim başbakan olarak diye bakıyor.
Seçimlerde takdir edersiniz ki sizin e, sosyo-kültürel birikiminizin de biraz altını çizmek adına Türkiye'de etnik, dini söylemler son hadi on beş yirmi yılda daha bir siyaseti belirleyici. İşte son on on beş yılda konuştuğumuz en çok e, kavramlardan biri çözüm, milli kardeşlik, demokrasi, Kürt sorunu, terör. Biraz bunlar üzerinden de gidiyoruz. Demek istediğim şu. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi böyle bir vaatle kamuoyunun karşısına çıktı. Ee, AK Parti kanadından daha çok eleştirilen taraf, bunu zaman zaman Sayın Cumhurbaşkanı da zikreder. Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, geçmişte geçmişine atfen yapılan eleştiriler, din, dindarlık, işte eğitimle ilgili vaatlerde bir artı sekiz artı dört ile ha gördünüz mü C H P İmam Hatipleri kapatmak istiyor üzerinden eleştiriler yürüyüp gidiyor. Hülasa Cumhuriyet Halk Partisi özellikle iktidar kanadından, merkez sağı temsil ettiği söylenen AK Parti kanadından daha çok dini e, söylemleri e, üzerinden niye eleştirilir? Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu konuda bir zafiyet, bir eksiklik mi vardır?
Tabii bence Sayın Cumhur, özellikle başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere ben yanlış yaptıkları kanaatindeyim. Şimdi bu bir, kah bin dokuz yüz otuzlar, kah bin dokuz yüz kırklar, bir bakıyorsun bin dokuz yüz otuzlara gidiyor, bir bakıyorsunuz iki bin yetmiş bire e, gidiyor. Şimdi bence AK Parti'nin ekonomi yönetimi önemli ölçüde böyle gökte yıldız arar iken önlerindeki gaflet ile önlerindeki kuyuyu görmüyorlar ve içine düşüyorlar. Yüzde ikilik büyümeler bu demek. Türkiye gibi bir ülke sadece dört milyon civarında üniversitelerinde okuyan öğrenci var. yirmi milyon civarında bütün mekteplerinde okuyan öğrenci var. Böyle bir ülke yüzde ikilik, yüzde üçlük büyümenin altında boğulur, ez-, ezilir.
O yüzden bu büyüme hızının hiç olmazsa Cumhuriyet ortalaması olan beşin üstüne, bin dokuz yüz altmışlardan sonraki ortalama olan altının üstüne filan çıkarılabilir olması lazım.
Ama Sayın Derviş bir ekonomik kriz görmüyorum diyor.
Hayır, ben de ekonomik kriz görmüyorum. Ekonomik kriz bizde iki tane oldu, büyük kriz. Birisi bin dokuz yüz doksan dört, öbürü iki bin bir. Her ikisinde de kriz altyapısı bence yoktu. Sadece orada bir huy oldu. Yani bin dokuz yüz doksan dörtteki bin dokuz yüz doksan dördün Sayın Başbakan'ın, iki bin birde de ekonomi heyetinin, daha doğrusu daha ziyade ekonomi bürokrasisinin diyeyim ben ona, kuru e, kontrol altına alma şeyleri vardı. E, gayretleri oldu. Bu kura bastığınız zaman basarsınız, yani bir müddet basarsınız, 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 şeyin kaynayan kazanın efendim şeyini tenceresinde kapağını atması gibi atar.
Kapağı gibi patlar. Soruma ne diyorsunuz?
Şimdi, şimdi ben de ekonomik kriz görmüyorum. İnşallah da olmaz. Daha doğrusu böyle bir inat etmezlerse, yani kur iki idi, iki yetmiş oldu değil mi? Bu iki kırklar, iki elliler, iki altmışlar civarında inat eder, bastırmak isterlerse çeşitli sebeplerden dolayı bu yine patlar. Ama etmediler, ucunu da açtılar. Başka haller falan da var. Buradan bir e, finansal kriz görmem böyle giderse. Ama şunu görüyorum. Yüzde ikiler civarında bir büyümeye mahkum etmiş oluyorlar Türkiye'yi. Bu yüzde ikiler civarındaki büyüme hem siyaseten gelir vurur. Mesela bu seçimin sonuçlarında önemli bir darbe yerse AK Parti şey olarak, ben bu yüzde ikilerin son dört senenin yüzde ikiler civarındaki büyümelerine bağlarım onu.
Din, dindarlık, C H P, AK Parti soruma ne diyorsunuz?
Vallahi din dindar tabi tabi.
Daha çok bunlar üzerinden eleştirilmesini.
Şimdi mesela Tay, Sayın Cumhurbaşkanı'nın önce Batman, sonra Diyarbakır Meydanı'nda e, Kur'an-ı Kerim'i eline alıp e, Kürtçe mealini e, ne sahip çıkması, Cumhuriyet'in, bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, koyduğu prensiplerin, din anlamında koyduğu prensiplerin ne kadar doğru olduğunu gösterir.
Nasıl yani?
Ve o şu, aradan doksan bir sene geçtikte biz, biz dediğim Cumhuriyet, Cumhuriyet'in kuruluşu yani. Ben tamamıyla öyle bakıyorum. Cumhuriyeti kuran kadrolar, devlet, işte Osmanlı İmparatorluğu'nda da öyleydi. Biz Diyanet İşleri Reisliği kurduk. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın reisliğinin bir evvelki adı, yani bir evvelki üç sene önceki Osmanlı İmparatorluğu'nda Şeyhülislamlık idi. Elbette yani imparatorluğun Şeyhülislamlık düzeniyle bir yeni ulus devletin Diyanet İşleri Başkanlığı reisliği tamamen aynı olmaz ama mahiyeti itibariyle aynıydı. Bizim devlet, devlet ve din anlayışımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde de Osmanlı İmparatorluğu'nda da devlet dine hizmet eder. Diyanet İşleri Başkanlığı Müslümanlığa hizmet eden bir yapıdır.
Bunu yerine layıkı veçile getirdi getirmedi tartışması ayrı bir tartışmadır. Ama kuruluş amacı halkının dinine hizmet etmek amacıyladır. Diyanet İşleri'nin kuruluşu o. Şimdi bu e, Sayın Cumhurbaşkanımızın mensup olduğu ana siyasi damar hep Diyanet İşleri Başkanlığı'nın olmaması lazım geldiğine ve olanın da kaldırılması lazım geldiğine inanır idi. Ne zamana kadar? Batman mitingine kadar. Batman mitinginden itibaren Sayın Cumhurbaşkanı Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ne kadar düzgün kurulmuş bir yapı olduğunu, Diyanet İşleri Başkanı'nın ne kadar mühim bir insan olduğunu, şahsiyet olduğunu kurum olarak ve buna ne kadar yüksek bir ritüel verilmesi lazım geldiğini söylüyor. Bu Cumhuriyet'in mutlak şeyi.
Tamam.
İki, meal, Kürtçe meal. Biz Türkçe meal yaptığımız zaman, yani devlet devleti kastediyorum, Kur'an-ı Kerim'in elbette kılına dokunulmaz, virgülüne dokunulmaz, başka hiçbir dile tercüme edilemez filan diye kıyametler koparırdı. Bu ana e, damar, Sayın Cumhurbaşkanımızın mensup olduğu siyasi ana damar. Halbuki şimdi o noktadan, yani Türkçe, Türkçe meale, e, Türkçe meal, Türkçe tefsir hazırlanmasına itiraz eden noktadan Kürtçe meali çok savunur hale geldi.
Bu da diyorsunuz ki Cumhuriyet'in bir başarısıdır.
Cum- Cumhuriyet'in ne kadar doğru bir din anlayışı olduğunun başarısı.
Bu, bu seçim Diyaneti biz niye bu kadar çok konuşuldu? Kurumuyla, başkanıyla, kurum ve başkan açısından sor, kurum açısından soruyorum daha çok. Ee, H D P aynı deyim yerindeyse topta. Cumhuriyet Halk Partisi öyle. İşte M H P Aleviler de burada temsil edilmeli diyor. AK Parti Diyaneti savunur pozisyona geçiyor. Ne oluyor?
Biz bin dokuz yüz yirmi beş yılında Veyis Bey, bu yani Cumhur, ister Cumhuriyet Halk Partisi tarzında alınsın, ister Büyük Atatürk tarzında alınsın. Biz bu işi yaparken bu Diyanet İşleri Başkanlığı o dönemin en makbul e, dini Ankara müftüsüydü zaten milli mücadelenin içerisinde. Rıfat Börekçi, Allah rahmet eylesin, Ankara müftüsü. Diyanet İşleri Başkanlığı bin dokuz yüz yirmi dört yılında kuruldu. Üç gün sonra Genelkurmay Başkanlığı'yla Genelkurmay Riyaseti ile Diyanet Riyaseti aynı kanundan kurulmuştur. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört. Hilafetin ilgası, Diyanet, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kurulması, e, Genelkurmay Başkanlığı'nın kurulması kanun olarak üç Mart bin dokuz yüz doksan dört. Aradan bir hafta geçtikten sonra da bir Nisan e, e, civarında on beş yirmi gün geçtikten sonra atamaları yapıldı. Büyük Atatürk'ün ömrü boyunca değiştirmediği iki tane kamu bürokrasisi var, bürokratı var. Bir, Maraşal Fevzi Çakmak. Atatürk'ün vefatına kadar Genelkurmay Başkanı kesintisiz. İki, Rıfat Börekçi, Ankara Müftüsü, rahmetli Rıfat Börekçi, Diyanet İşleri Reisi. Elma, Ahmet Hamdi Akseki, büyük büyük şahsiyetler bunların hepsi. Bütün o süreç içerisinde Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı. Şimdi biz bu işi yaparken bin dokuz yüz yirmi beş yılı bütçesinde, yani bu şeye gelelim, bin dokuz yüz yirmi beş yılı bütçesi, bin dokuz yüz yirmi beş ne ki Cumhuriyet'in ikinci yılı, beş kuruşumuz yok Allah için yani. Büyük müderrislerden Kamil Miras rahmetli, o büyük bir din alimi, aynı zamanda milletvekili, Afyon milletvekili, bütçe müzakerelerinde önerge verdi. Halkımızın dini bilgisi zayıftır. O yüzden dini bilgisini kuvvetlendirmek lazımdır diye. O münasebetle o günün parasıyla yirmi bin lira şey konuldu. Ek bütçe konuldu Diyanet İşleri Başkanlığı'nın şeyine. Bu yirmi bin liranın bir bölümü o dönem en yüksek şahsiyet olarak bilinen dini şahsiyetlerden de aynı zamanda Milli Marşımızın da e, yazarı Mehmet Akif Ersoy merhum. Ona Diyanet'in meali emanet edildi. Mukavele yapıldı. Diyanet İşleri Başkanlığı ile Mehmet Akif mukavele yaptı, avansı verildi. Arapçasını az gördü rahmetli Akif. Kendi diliyle bu. Arapçasını da ilerletmek ve daha iyi bir meal hazırlayabilmek amacıyla şeye gitti, Mısır'a gitti. Yoksa şapka kanunu falan değil. Bir. İki. Şimdi bizim bin civarında ilahiyat fakültelerimizde, yani Cumhuriyet'in ilahiyat fakültelerinde bin civarında ilahiyat hocamız var. Profesör, doçent, yardımcı doçent. Müthiş bir kadro. Ama bin dokuz yüz yirmi altıda başlayıp otuz altıda bilen, biten Elmalılı Hamdi Efendi tefsiri hala en önemli kaynak. Yani bizim bin, bin civarındaki ilahiyatçımız Elma Atatürk'ün yaptırdığı tefsirin üstüne çıkabilir bir tefsir henüz hazırlayamadılar. Hazırlansa iyi olur yani. Ben de onların tamamını biliyorum, tamamını okuyorum. İkincisi bu. Üçüncüsü, bu da bilinir ama şu bilinmez, az bilinir veya. Üçüncüsü Sahih-i Buhari. Yani bir de hadisler. Demek ki ne var bizim ana kaynağımız? Kur'an. Bunun meali. İki, tefsir. Bunun tefsiri. Bu tefsir yani üç e, ayetli bir e, surenin bile otuz beş sayfası var Elmalılı Hamdi Efendi'de. otuz beş sayfa tefsir var. Evet.
Süremiz daralıyor. Bu,
Öbürü Sahih-i Buhari'nin tercümesi. O zamanın büyük alimlerinden Babanzade Ahmet Rahmi Efendi. E, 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 Babanzade Ahmet Naim Hoca. Sahih-i Buhari'nin tercümesi de ona verildi. Yarı yolda vefat edildi. Kamil Miras'la devam etti. Yani biz Cumhuriyet olarak aynı zamanda Müslümanlığın bütün büyük eserlerine de sahip çıktık.
buradan şu, şu sorumu bir kere daha şöyle açayım. Ee, Cumhuriyet'in kuruluşunda dine, dindara yapılan bu e, yatırım. Ee, Din, Türkiye'deki insanların dinlerinin daha çok öğrenilmesi için bütçeden bu kadar pay verilmesi. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkeyi kuran kurucu parti. Ee, Sayın Kılıçdaroğlu döneminde belki biraz daha yumuşamıştır, belki biraz daha eleştiri dozu düşmüştür ama hali hazırda iktidar kanadı tarafından, AK Parti kanadı tarafından, Türkiye'deki belli e, dindar sosyolojik kesimler tarafından Cumhuriyet Halk Partisi e, dini konularda neden bu kadar eleştirilir? Sorumu bir kez daha açayım.
Evet, o ben, bence yanlış bir şey. Yani şimdi biz normal olarak mesela İsmet Paşa rahmetli sağ iken bin dokuz yüz kırk altı seçimini seçim saymayalım. bin dokuz yüz elli Demokrat Parti aslında kurucu heyette Demokrat Partililer de var. Yani bu e, Cumhuriyeti kuran heyet sadece adı Cumhuriyet Halk Partisi tek parti olması münasebetiyle öyle diyoruz ama o kurucu heyetin içinde bizim Demokrat Parti diye bildiğimiz e, büyük merkez sağ ana damarının da tamamı da içinde. Yani Celal Bayar orada, rahmetli Menderes orada, Fuat Köprülü orada, Refik Koraltan orada, bütün bütün heyet orada. Ama bin dokuz yüz elli yılında bu, bu işler yanlış, şundan yanlış. İsmet Paşa'nın sağlığında İsmet Paşa'ya yapılan bütün hücumlar, yani ekmek karneyle verildi, camiler yok bilmem maksadı dışında kullanılır oldu, işte din, diyanet şöyle oldu filan, bütün bunlar bin dokuz yüz elli seçimlerinde konuşuldu İsmet Paşa'nın sağlığında. Demokrat Parti bir şey dedi, İsmet Paşa cevaben bir şey dedi. elli, elli dört, elli yedi, altmış bir, altmış beş, altmış dokuz, devamı yetmiş üç, tam yedi tane şeyde, seçimde kesintisiz bu işler konuşuldu. İsmet Paşa rah- rahmet Rahman'a kavuştuktan sonra bu şeyin artık bağlanması lazımdır, öyle değil mi yani? Daha daha başka konuşmanın icabı var mı? Ve herkes konuştu, halk da dinledi. Cumhuriyet, Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceği oyu verdi. Az verdi, çok verdi.
Kararını verdi.
Meseleyi artık ısıtmanın alemi yoktur.
Sürem doldu. Ee, son bir soru. Seçimde hile bekliyor musunuz?
Hayır, ben beklemiyorum. Türkiye o tür laflar filan edilir. Türkiye bin dokuz yüz elliden bu yana işte bu yirmi beşinci seçim oluyor herhalde. Arada da bir yığın ara seçim filan var. Hepsini yüzünün akıyla yapmış bir ülkedir. Herhangi bir şey olmaz. Partiler öyle bir şey bekleyen, endişe eden insanlar filan var ise her sandığın başına bir tane adam konulacak netice itibariyle. Orta boy bir vilayette üç yüz tane sandık, orta boy vilayette üç yüz üç yüz bin olsa bin, bin sandık var. Mesela bizim Sivas'ta binin de altında yani. Evet, bin sandık, bin kişiyi koyacaksınız her, her sandığın başına. Seç, sandık seçim kurulu başkanından adına ıslak imza deniliyor. O her partiye vermek mecburiyetinde bir tane kopya. Bir fotokopiyi alacak gidecek. Hepsi bu.
Herkes sonucuna razı.
Bazı.
Son bir dakikalık bir süre. Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, açılış programlarına ne diyorsunuz? Muhalefet bunu sıkça eleştirdi.
Evet, normal, normal şartlarda bizim anayasamız belli. Bu anayasaya göre, yani Sayın Cumhurbaşkanımız ben halk seçti öbür cumhurbaşkanlarına benzemem filvaki falan diyor ama netice itibariyle anayasada Cumhurbaşkanının hali belli.
Bu hale göre Sayın Cumhurbaşkanı'nın miting meydanlarında olması doğru değil. Ama olursa da ne diyeceksin? Yani bunu öngörmemiş anayasa yapıcıları bizim elimizdeki anayasada. Yani böyle bir hal olursa ne yapalım falan diye öngörmemişler.
Peki efendim.
Sayın Cumhurbaşkanımız da diyor ki ben çıkarım.
Çok teşekkürler Sayın Kesici, yayınımıza konuk olduğunuz için, değerlendirmeleriniz için.
Ben de size çok teşekkür ediyorum efendim.
Sağ olun efendim. Türkiye'nin seçimi iki bin on beşte bu akşam Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili adayı Sayın İlhan Kesici'yi ağırladık. Sizler adına sorular yönelttim, o cevapladı. Değerlendirme kanaati şüphesiz sizlerin. Bir başka Türkiye'nin seçimi iki bin on beşte farklı bir siyasi partiden farklı bir siyasi profili ekranlarınıza getirmek üzere. Hoşça kalın.